Arkadaşlar bugün sizlere Mortis'i nasıl yirmi beş rütbe yaptığımı anlatacağım. Ee, Mortis nasıl yirmi beş rütbe yapılır videosu çekiyorum. Ben tek hesaplaşmada yaptım. Mağara arası iyi bir map. Mağara arasında önemli olan e, şöyle göstereyim. Şurası önemli. Kutular, bir de şurası. O iki bölgeden birini alırsanız, bazen ikisini de alabiliyorsunuz ama öyle çok şanslı olunmuyor pek. Mesela burada başlarsanız ilk olarak oraya gidin. Mesela ben burada başlayıp şuradan şöyle aradaki kutulara hiç e, mesela dokunmadan oraya gidebiliyorum. Mesela iki üç kutu oluyor, bazen bir kutu oluyor. Zaten bu şeyler de zaten benim kutuyu saldığımı görüp hiç ardımca gelmiyor. Ortaya da gitmeye çalışıyor. Oradaki kutuyu alabiliyorum. Zaten burada başladığım zaman ilk amacım oradaki kutuya ulaşmak. Ama söylediğim gibi burada başlarsanız ilk önce buralara gidin. Daha sonra yukarı gitmeyi deneyebilirsiniz. Ee, şimdi mağara arasında nasıl e, oynanır? Bunu videolarda oynadığım maçların videolarını izleteceğim. Ee, savaş topunda daha iyi kasabilirsiniz ama savaş topunda yıldız gücünüzün olması şart gibi gözüküyor yani. Çok daha iyi işler çıkarabilmeniz için ama tek hesaplaşmada yirmi beş rütbeye çal- yapmaya çalışırsanız pek de gerekmez. İlk önce dediğim gibi Mortis kutuları zaten hızlı alır. Bir de öbür aksesuarı sakın almayın. Ee, öbür aksesuar kötü. Çünkü kutu almaya da yaramıyor ama mesela gördüğünüz üç kutu varsa bile aksesuarı kullanmayabilirsiniz. Sadece mesela uzaktan birisinin geldiğini görünce aksesuarı hemen kullanın. Hiç şey yapmayın. Ee, sonra kullanırım ee, düşüncesine kapılmayın. Zaten benim oyunun sonuna kadar hiçbir maçta neredeyse üç aksesuar kullandığım olmadı. Zaten şöyle yedi yüz kırk sekizden yedi yüz elli ikiye geçtiğim maçı göstereyim. Mesela ben şu Shelly'nin yerinde olmayı çok isterdim. Şu iki kutuyu alabiliyorsunuz. Mesela Shelly beni salmayacak ben o iki kutuya. Ama ben alacağım bir şekilde sonrasında ama hepsini değil. Neyse siz izleyin zaten görürsünüz. Mesela şuradaki kutular bir tane kutu varmış, bir almış. Zaten içeride hala çok aktif değilken insanlar, ben iki kutuyu çaldım. Bu çok iyi oldu benim için. Şu Shelly arkadaş olmuyor falan, orası çok kötü. Olsa zaten ben kutuların ikisini de alırdım da tekini alacağım yalnızca, gaz geldi. Gaz gelip bana yardım ettiği için. Yoksa tekini bile alamazdım. Şurada tekrar arkadaş olmaya çalışıyorum, yine olmuyor. Ultisini kasıyor, gösteriyor. Bibi de Bibi de sıkıştırıyorlar. Sonra Bibi kaçıyor. Bir hit daha atıyor, kaçıyor. Zaten biliyor Bibi dibine girerse hiçbir zaman onların yardım etmeyeceğini, satacağını. Ultisi doluyken niye de neden hit atsın ki Shelly? Ben şurada pusmaya başladım. İçeriye boğalar hakim oldu çoktan.
üç tane bo, buna bak. Bull'la Edgar orada arkadaş. Bir tane Edgar pusuyor, bir tane de Shelly, bir tane de Shelly şurada. Ben burada birbiriyle arkadaş oldum. Benden ulti kastı, bir hit attı. Sonra ultiyi içeriye attı denemek için. Şansa bak, hiçbir şeye değmedi. Orada bir tane bo daha mı var? Hayır. Burada birbiriyle biz iyi arkadaş oluyoruz zaten. Mesela vuruyorum, o da vuruyor ama yani ulti kasmak için. Sonrasında duruyor, anlıyor. Ee, bir de arkadaşlar Mortis'le Bibi'ye dalmak isterseniz ilk güçlü vuruşunu sapıttıktan sonra o itekleyen e, aksesuarı basıp dalın, yani korkunuz olmasın. Bibi'yi kesin alırsınız. Zaten Bibi'ye fake verebiliyorsunuz Mortis'le. Bir dakika, bu burasını göstereyim. Ben ultiyle Bull'u aldım. Burada Shelly çok kötü duruma düştü. Zaten onun aklında artık beni kesmek falan yok. Yukarıdaki Shelly'yi diyordum, öldü. Şu Shelly de öldü. Aslında ben Edgar'ı alacaktım ama burada boğalar yerimi belli ediyor. Edgar'ı aldım ama yani boğalar da öyle bir vuruyor ki şimdi de iç savaş çıkarıyorlar. O gidip yükleri almasa belki de satmayacaklar ama yükleri aldığı için hiç bir tanesini bile bırakmadı. Öldürdüler. Bir yüklü olan yedi yüklüyü kesiyor şimdi. Şansına mayınlarda patlıyor bir diğeri. Mesela bir maç daha göstereyim. Mesela burada artı sekiz almışım. Arkadaşlar pusun yani, pusmaktan çekinmeyin. Pusmak iyi zaten, herkes pusarak kupa kasıyor. Mesela şurada bir Mortis başlıyor. Neredeyse aynı yerde başlıyoruz ama benim yerim çok, tabii ki daha iyi şu kutulara göre. Mesela bu Mortis çok çabuk ölecek yani, görürsünüz. Ama ben pusacağım yani. Mesela pustuysanız ay çevremi kontrol edeyim, ay bakayım birisi var mı ona gideyim falan yapmayın yani, çok öyle. Pustuysanız pusun ama mesela hiç şey yapmadan da durmayın. Mesela sekiz kişi var, siz hala pusabilirsiniz ama yani çevrenizde ne var ne yok onu da bilmeniz gerekir. Ben burada yukarıya gidiyorum hızlı hızlı bir kutu var mı diye. O kutuları Bibi almış. Edgar çok güçlü, aldı Bibi'yi. Ben yük çalmaya gelmiştim ama olmadı. Zaten bu bulu biliyorum. Orada sanki pusmuşçasına yapıyor da biliyorum onun orada olduğunu. Şu e, Mortis ölecek az, az sonra Shelly'e. İçeride bir tane bul, bir tane bo var. Shelly de girdi. Mesela bak Mortis çok gereksiz yere ölüyor. Mesela bir hit atsa öne çalıya, Shelly boşa atacak hiti, geri hit atacak Mortis. Kaçak yani, Mortis de öyle fake veriliyor. Çalı yoklanıyor. Şurada bir tane bu daha ulti kasıyor. sekizlik Edgar var.
Zaten o birisi gelmesin diye mayın attı. Ama ben olsam Shelly'nin önüne atardım. Bir de biliyorsunuz bu onun totemi artık zayıfladı ama o kadar da kötü değil bence. Yani tek hesaplaşmada iş yapar. Zaten kaç kere ulti doldurabiliyoruz ki? Bir kere dolduruyoruz, iki kere dolduruyoruz en fazlası. Yani öyle çok fazla ulti doldurmak da olmuyor. Ben burada içeriye girdim. Zaten oralara kadar beni aramayacağını biliyordum. Zaten Shelly açıkta. Burada kolaylıkla ikinci olacağım. Shelly alıyor. Aslında Shelly ulti atsa, atabilse birinci bile olurdum ama Edgar çok güçlü. Söylediğim gibi ikinci aksesuar iyi. Zaten orada Edgar değil başka bir karakter olsa ben çoktan almıştım. Şurada bir tane eksi sekiz yedim. Kötü bir şekilde takıldım duvara, bol kesti beni. Mesela sekiz yüz kupa adamlar da geliyor. Ya bakalım profiline. Düşmüş kupa. Sabahtan beri oynuyor. Bir saat yarımdır oynuyor. Düşüyor kupa. otuz rütbe bir yapan adamlar var. Bir daha bakayım. dokuz seviye primo otuz rütbe. O adamlar yani troll map gelince kasmış kasmış. Şimdi de çok iyi yani otuz rütbe karakterinin olması. Ya şurada kutuyu salıyorum zaten, ne yapabilirim ki ona. Boyla arkadaş olmaya çalışıyorum. Dönmüyor. Ben bir ümit yukarıya gitmeye çalışıyorum. Mesela şu bana izin vermeyecek, bakarsınız. Ben aşağıdan gitmeye çalışıyorum. İki kutuyu da alacak. Aslında benim mesela yüksüz kalmam çok kötü. Mortis'le hiç yük almamam çok kötü. En az söylüyorum bakın, en az iki yük alın. Kendiniz için. Sıfır yükle bile mesela ilk beşe girebilirsiniz ama en az iki yük çok iyi. Hatta Mortis için üç yük bile, yani artık üç yükle istediği her şeyi yapabilir. Kaçmak olsun. Ne kaçarken az hasar yer. Ha, çok hasar yese bile zaten canı fazla. Zaten Mortis'in dört yükü olduğu zaman biraz dart diyorum. Hatta tamam yedi bin canı oluyor. altı bin dokuz yüz. Bu onların mayınlarına baksana. Ben hala yatıyorum zaten, yüksüzüm, ne yapacağım. İçeride üç tane bo var, şuna baksana. Ya bence Edgar'a bir şey yapamazlar ama. İzleyin şimdi.
Ee, bir boyu satacaklar şurada. Öldürecekler. Şu Edgar çok şanssız ya. üç mayın üçünde de patlamazsın be. Zaten bu bir yüklü bo zaten onlara başta sattığı için ona pek şey yüz vermiyorlar. Zaten ardından bile vuruyor yani. Bo benim üzerime geliyor. Diğer bo yine salmıyor onu. Burada Edgar iyi, çok iyi kesti onu. Çok iyi böyle Mortis'le. Hem de Mortis diğerleri karakterler gibi değil. Kaçması da iyi. Ama şurada artık ikisi de ikinci, en az ikinci olmak istiyor diye ben beleş, yani beleşlik beleşçilik yapmama izin vermiyorlar. Kesiyorlar hemen. Yani genellikle video şöyle. Buradan profilimizde bir Mortis yapmamız yok mu? yirmi beş rütbe yapmışız. Zaten taş var mı ismi değiştireyim bir dakika. Şöyle de güzel gözükür. Ee, ben elmasla daha önceler çok fazla skin aldım. Ee, artık yapmayacağım öyle şey. Mesela göstereyim. Hayır, bunu yok. Mesela şu. Mesela seksen taşlık, seksen taşlık. Mesela kırk otuz taşlık. Pokonik mesela Shelly'nin Bandito Shelly'yi. Tıknaz değerli pahalı. G T Max var. Ee, daha sonra ne vardı? Bunlar zaten on bin puan aldım. Bu diğerini de mücadeleye kazanıp. B'nin yok, Jack'inin yok. Mesela bunlara fazla harcadım ama bunu çok gereksiz yaptığımı ben sonradan anladım. Ne ayakkabıları kırmızıymış, tabancası kırmızıymış. Ya çok önemsiz. otuz taş orada gitti. Yani hiçbir zaman skin alayım güzel gözüküyor bence diye düşünmüyorum. Mesela şunu aldım retro'dan, ne olacak? Aynı şey sonuçta. Ee, taşlarınızı toplayın, gidin Brawl Pass alın. O çok daha iyi. Zaten ben iki sezon ötesinde alacağım. Şu sezonda alamayacağım. Gelecek sezonda taş toplayacağım. Öyle almayı düşünüyorum. Yani para yatırdığım gibi herhangi bir olay yok. Kulüpü de bir göstereyim. Bu bizim kulüpümüz. Gelmek isterseniz yani bekleriz. Kulüp etiketini de göstereyim. Şurada yazıyor. Ee, beş bin kupa üzeriyseniz zaten rahat bir şekilde gelebilirsiniz. Hatta kupayı düşürürüz bile yorumlara yazarsanız. Yani video şöyle genellikle bitti videomuz. Daha da söylenecek bir şey yok. Gelecek videolara beklerim.